Kennedy yol boyunca dizilmiş on binlerce insanı aracın içinden selamlayarak ilerledi. Konvoy Dallas şehir merkezindeki Dealey Plaza'nın önüne geldiğinde saat on iki otuzda silah sesleri yankılandı.
President's wife, Jackie Kennedy, was not hurt. She walked into the hospital at her husband's stretcher side.
Merhaba kıymetli dinleyenler. Bu bölümde bugüne kadar hakkında en çok komplo teorisi üretilen vakalardan birini anlatacağım. A B D'nin otuz beşinci Başkanı John F. Kennedy yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç günü Dallas'ta bir suikaste kurban gidiyor.
The President of the United States seal on the nose.
Önce adım adım suikaste giden sürece bakalım. Akabinde cinayetten yıllar sonra ortaya çıkan belgelere ve komplo teorilerine bakacağız. Efendim bin dokuz yüz altmış üç sonbaharında Başkan Kennedy ve siyasi danışmanları bir sonraki seçim için başkanlık kampanyasına hazırlanıyorlar. Eylül ayının sonunda bir hafta gibi bir sürede Batı'da dokuz eyalette konuşmalar yapılıyor. Eğitim, ulusal güvenlik ve dünya barışı gibi konular üzerinde önemli duruyor Kennedy. Soğuk Savaş ve Vietnam Savaşı'nı bitirmek de gündeminde. on iki Kasım tarihinde yaklaşan seçim yılı için siyasi planlama oturumu yapılıyor. Toplantıda Başkan Yardımcısı Johnson'ın eyaleti Teksas'ı kazanmanın önemi üzerinde duruldu. Ve yirmi bir Kasım'dan itibaren beş şehri kapsayan iki günlük Teksas turu planlandı. Aynı günlerde Teksas'ta her ikisi de demokrat olan Vali John B. Connally ile Senatör Ralph Yarborough arasında süregelen bir çekişme mevcut. Başkan Kennedy, Teksas ziyaretinde seçmenlere karşı bir birlik görünümü yaratmak amacıyla bu iki siyasetçiyi de yanına almaya karar veriyor. Gene aynı günlerde Kennedy, nispeten küçük ama etkili bir aşırılık yanlısı grubun Teksas'taki siyasi gerilimleri körüklediğini ve özellikle A B D'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Adlai Stevenson'ın bir ay önce fiziksel saldırıya uğradığı Dallas'ta varlıklarını hissettireceğini biliyordu. Buna rağmen Kennedy, Washington'dan ayrılıp halkın arasına karışma konusunda kararlıydı. İlk durak San Antonio oldu. Karşılama partisine Başkan Yardımcısı Lyndon B. Johnson, Vali John B. Connally ve Senatör Ralph Yarborough başkanlık etti. Kennedy yaptığı birkaç ziyaretten sonra Houston'a devam ederek Birleşik Latin Amerika Vatandaşları Birliği'ne hitap etti. Ardından günü Fort Worth'ta bitirmeden önce Kongre üyesi Albert Thomas'ın yemeğinde konuşma yaptı.
There's no trouble at all spotting Missus Kennedy with a bright pink dress, a wool dress, Pillbox type hat.
yirmi iki Kasım Cuma sabah saatleri. Fort Worth'ta hafif bir yağmur var. Birkaç bin kişilik bir kalabalık Kennedy'lerin geceyi geçirdiği Texas Otel'in önündeki otoparkta bekliyor. Bekleyen kalabalığa karşı konuşma yapan Kennedy, Fort Worth'ta zayıf kalpler yok diyerek başlıyor sözlerine. Ve orada oldukları için teşekkür ediyor. Ekonomide büyüme, savunma ve uzay alanında ilerleme gibi hedeflerinden bahsettikten sonra güler yüzlü kalabalıkla el sıkışıyor. Otele döndüğünde Fort Worth Ticaret Odası'nın organize ettiği kahvaltıda askeri hazırlıklara yönelik konuşmalar yapıyor. Biz hala özgürlük kemerinin kilit taşıyız. Görevimizi yapmaya devam edeceğiz ve Texas halkı önderlik edecek. Evet, bu konuşmadan sonra başkan ve ekibi otelden ayrılıyorlar. Sıradaki durak Dallas. Dallas'a gitmek için Carswell Hava Kuvvetleri Üssü'nden on üç dakikalık bir uçuş yaparak Love Field'a iniliyor. Başkan yardımcısı Johnson ve eşi Lady Bird Johnson ise ayrı bir uçakla geliyorlar. Başkan Kennedy ve First Lady kendilerini bekleyen kalabalığa doğru ilerleyip birkaç dakika el sıkıştıktan sonra Vali John Connally ve eşi Nellie ile birlikte kendilerini bekleyen üstü açık bir limuzine biniyorlar. Yağmur artık yağmıyor. Yağmaya devam etseydi Başkan Kennedy kurtulacaktı belki de. Kim bilir.
Thousands will be on hand for that motorcade now, which will be downtown Dallas. The president and his wife and party are going to be visible all through Dallas.
Başkanın bir sonraki durağı iniş yaptıkları Love Field'a on mil uzaklıkta olan Trademark'tı. Kennedy yol boyunca dizilmiş on binlerce insanı aracın içinden selamlayarak ilerledi. Konvoy Dallas şehir merkezindeki Dealey Plaza'nın önüne geldiğinde saat on iki otuzda silah sesleri yankılandı. Kurşunlar başkanın boynuna ve kafasına isabet etti. Vali John Connally ise sırtından vuruldu. Araba sadece birkaç dakika uzaklıktaki Parkland Memorial Hastanesi'ne gitti ancak başkan için yapılabilecek çok fazla bir şey yoktu. Saat on üçte John F. Kennedy'nin öldüğü açıklandı. Ciddi şekilde yaralanmasına rağmen Vali Connally iyileşecekti. Sonraki birkaç saat içinde şok olmuş bir ülke ve dünya. Kennedy'nin ölümünü konuşurken cinayetin sorumlusu olarak Texas Okul Kütüphanesi'nde çalışan yirmi dört yaşındaki Lee Harvey Oswald tutuklandı. Texas Okul Kitapları deposunun olduğu binanın altıncı katında plazaya bakan bir pencerenin yanında mermi kovanları bulundu. Daha sonra Oswald'a ait olduğu anlaşılan bir tüfek altıncı katta başka bir yerde keşfedildi. Oswald ateş edilmeden yarım saat önce altıncı katta görülmüştü. Başkan Kennedy'nin ölümünden bir buçuk saat gibi bir süre sonra yardımcısı Johnson on dört otuz sekizde görev yeminini ederek başkanlık görevine geçti. Suikastten iki gün sonra birazdan bahsedeceğim birçok komplo teorisinin doğmasına yol açan gelişmelerden biri yaşandı. Cinayetin sorumlusu olarak tutuklanan Oswald, Dallas Polis Merkezi'nde gece kulübü işletmecisi Jack Ruby tarafından vurularak öldürüldü.
Evet, Kennedy'nin katili hiçbir zaman yargılanamadı. Neredeyse başından beri Kennedy'nin öldürülmesi genç bir bireyin eyleminden ziyade bir komplonun sonucu olarak görülüyordu. five thirty eight sitesi tarafından öncülük edilen ve SurveyMonkey tarafından yapılan bir ankete göre e, halkın yalnızca yüzde otuz üçü Kennedy'nin bireysel bir eylem sonucu öldüğüne inanıyor.
Bob Huffaker is ready to come in from that point. What's happening down there, Robert? The scene is gay down here with uh, red, white, and blue bunting hanging on.
Başkanın ölümünden bir hafta sonra halefi Johnson, Kennedy'nin ölümünü soruşturmak için bir komisyon kurdu. Komisyon eski bir vali olan başyargıç Warren tarafından yönetildi. Warren Komisyonu yaklaşık bir yıl süren araştırma sırasında F B I, Gizli Servis, Dışişleri Bakanlığı ve Teksas Başsavcısı tarafından hazırlanan raporları gözden geçirdi. Ayrıca Oswald'un kişisel geçmişini, siyasi bağlantılarını ve askeri sicilini inceledi. Grup yüzlerce tanığın ifadesini dinledi ve Kennedy'nin vurulduğu yeri ziyaret etmek için birkaç kez Dallas'a gitti. Komisyonun yirmi dört Eylül bin dokuz yüz altmış dörtte Johnson'a sunduğu sekiz yüz seksen sekiz sayfalık raporda tartışmalı ve çok fazla spekülasyona neden olacak bulgular yer alıyordu. Rapora göre komisyon, Oswald'un cinayeti tek başına işlediği sonucuna varmıştı ve gerçek hikayeyi örtbas etmeye yönelik herhangi bir komplonun parçası olduğuna dair hiçbir kanıt bulamadı. Komisyon, görgü tanığı raporlarına ve önemli tanık ifadelerine dayanarak toplam üç el ateş edildiğini belirledi. Warren Komisyonu raporuna ilişkin ortaya çıkan şüpheler, raporun yayınlanmasından sonraki birkaç yıl boyunca kamusal ve siyasi alana nüfuz etmeye devam etti. Sonrasında bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dört doktordan oluşan bir komisyon, Warren Komisyonu raporunun tıbbi sonuçlarına destek verdi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Rockefeller Komisyonu, C I A'in suikaste karıştığına dair güvenilir bir kanıt bulamadığını açıkladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında A B D Temsilciler Meclisi Suikastler Komitesi, Warren Komisyonu raporuna büyük ölçüde destek verdiğini ancak büyük bir olasılıkla Kennedy'ye bir değil iki tetikçinin ateş açtığı sonucuna vardığını açıkladı. Kennedy'nin ölümüyle ilgili iddialar büyük ihtimal sonsuza dek e, komplo teorileri olarak kalacak. Ama bugüne kadar belli kesimler tarafından üzerinde durulmuş olan olağan şüpheliler var. Kimmiş onlar bakalım. Efendim, Kennedy'nin başkan seçildiği bin dokuz yüz altmış yılı seçimleri tarihin en ilginç seçimlerinden biri. Kennedy rakibi Nixon karşısında yalnızca sıfır virgül ikilik bir farkla zafer kazandı. Karşısında kazanmak için her yolu mübah gören bir rakibin, yani Richard Nixon'ın olması e, Nixon'ı şüphelilerden biri haline getiriyor. Hemen burada bir parantez açıp geçtiğimiz aylarda bir podcast bölümünde anlattığım Watergate skandalını hatırlatmak istiyorum. Zira bölümün başrolünde bin dokuz yüz altmış dokuz seçimini kazanıp başkan olan Richard Nixon var. Nixon'ın kazanma hırsı ve siyasi kişiliği hakkında bilgi sahibi olabileceğiniz bir bölüm. Diğer şüpheli başkan yardımcısı Lyndon Johnson. Fakat ikinci dönem için başkan adaylığını düşünmeyen Johnson'ın başkanlık için Kennedy'yi öldürmek istemesi ihtimali oldukça zayıf.
Lower Main Street, the Dallas Police Department is working with a fully augmented Force to dispel any fear that unfortunate incidents do not occur on this trip.
Üzerinde durulması gereken konulardan biri de Küba meselesi. Zira A B D içerisindeki bazı kliklerin Kennedy'ye karşı olumsuz tutum aldığı konulardan biri. bin dokuz yüz altmış bir yılında A B D'nin desteğini arkasına alan sürgündeki Kübalıların Fidel Castro rejimini yıkmak için gerçekleştirdikleri Domuzlar Körfezi çıkarması başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Bu başarısız planın ardından ordu Kennedy'ye Sovyet koruması altındaki Küba'yı işgal etme konusunda baskı yapsa da Kennedy bu baskılara göğüs gererek işgalin olmayacağını açık bir şekilde ortaya koydu. Bir diğer üzerinde kafa yorulmuş olan şüpheli ise Allen Dulles. C I A başkanlığı görevini en uzun süre yürüten isim. Küba'ya karşı gerçekleştirilen son eylemin başarısız olmasının ardından Kennedy tarafından görevine son verildi. Dulles'ın görevden alınması ve Kennedy'ye bu sebeple kin gütmesi de onu olağan şüphelilerin içine katıyor.
Bob Huffaker is ready to come in from that point. What's happening down there, Robert? The scene is gay down here with uh, red, white, and blue bunting hanging all over Main Street.
Kennedy'nin önemli üzerinde durduğu şey dünya barışı ve nükleer savaştan kaçınmak için Soğuk Savaş'ın bitirilmesiydi. Truman ve Eisenhower'ın aksine Sovyetlere daha ılımlı yaklaşılmasını istiyordu. Hatta bu tavırları muhalefet tarafından komünist olarak suçlanmasına neden oldu. Ee, Küba füze kriziyle ilgili ayrı bir bölüm yapmayı planladığım için şimdilik üzerinde fazla durmayacağım. Bir diğer spekülasyon ise cinayette İsrail'in parmağı olduğu yönünde. Kennedy İsrail'in nükleer programına karşıydı. Tarihe dönüp yazılıp çizilenlere baktığımızda Kennedy aynı zamanda İsrail devletiyle arası iyi olmayan tek A B D başkanıydı. Evet, bin dokuz yüz doksan iki yılında A B D Kongresi'nde suikastla ilgili beş milyon sayfadan oluşan tüm kayıtların ulusal arşive gönderilmesine karar veren bir yasa kabul edildi. Arşivlenen bu kayıtların yüzde seksen sekizlik bölümü hiçbir gizlilik içermiyordu ve yine halka açık olan yüzde on birlik bir bölümden ise hassas bölümler çıkartılmıştı. Kalan yüzde birlik bölüm ise bütünüyle gizli. A B D'de bin dokuz yüz doksan ikide geçen bir yasaya göre arşivler üzerindeki gizliliğin yirmi beş yıl sonra kaldırılması zorunlu. Bunun tek istisnası ise mevcut başkanın bu duruma karşı çıkması. bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkarılan bu yasa uyarınca Kennedy suikastine ait gizli belgelerin yirmi beş yıl sonra kamunun erişimine açılması gerekiyordu. Bu süre yirmi altı Ekim iki bin on yedi tarihinde doldu. Donald Trump'ın iki bin on yedi yılında artık dava dosyalarının açığa çıkarılmasını belirtmesi sonrası A B D yönetimi yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üçte dönemin başkanı John F. Kennedy'nin suikast sonucu öldürülmesiyle ilgili gizli kategorisinde bulunan iki bin sekiz yüz belgeyi kamuoyunun erişimine açtı. Her ne kadar daha açıklanmayan birçok belge olsa da kamuya açılan binlerce sayfalık belgeler önemli başlıklar içeriyordu.
Bob Huffaker is ready to come in from that point. What's happening down there, Robert? The scene Is gay down here with uh, red, white, and blue bunting hanging all over Main Street.
Aslında Kennedy suikastinin örtbas edildiğine dair ilk ciddi çıkışlardan biri New Orleans Başsavcısı Jim Garrison tarafından yapıldı. Garrison bin dokuz yüz altmış yedi yılında suikasti araştıran Warren Komisyonu'nun yalnız tetikçi Lee Harvey Oswald tezinin tamamen yanlış olduğunu ve Oswald'un o meşhur kitap deposundan tek bir atış bile yapmadığını söyledi. Oliver Stone'un bin dokuz yüz doksan bir tarihli ünlü John F. Kennedy filmi Garrison'ın iddialarına dayanıyordu. Yönetmenin filmde işlediği tez, Vietnam Savaşı'nı ve Soğuk Savaşı bitirmek isteyen Kennedy'nin bir tür derin devlet komplosunun kurbanı olduğuydu. Washington Post da dahil çok sayıda kaynak bin dokuz yüz doksan iki yılındaki yasal düzenlemeyi bu filme borçlu olduğumuzu söylüyor. Başkan Donald Trump'ın açıklanmasına izin verdiği belgelerde ise Oswald'un Jack Ruby tarafından vurulacağının F B I tarafından bilindiği ortaya çıktı. F B I Direktörü J. Edgar Hoover'ın yirmi dört Kasım bin dokuz yüz altmış üç tarihinde yazdığı bilgi notunda dün gece Dallas'taki ofisimizi sakin bir sesle arayan bir adam Oswald'u öldürmeyi amaçlayan komitenin üyesi olduğunu söyledi. Polis şefini konuyla ilgili bilgilendirdik ve bize Oswald için gerekli güvenliğin sağlanacağı konusunda garanti verdi. Bu sabah polis şefini aradığımızda Oswald'a karşı düzenlenecek olası eylemler konusunda tekrar uyardık. Bize tekrar yeterli güvenliğin sağlanacağı konusunda güvence verdi. Ancak bu yapılmadı diyor. Trump'ın izniyle yayınlanan diğer bir belgede ise Sovyetler Birliği'nin A B D'nin suikasti bahane olarak kullanıp kendilerine saldırmasından korktuğu ortaya çıktı. Merkezi Haber Alma Teşkilatı C I A'in belgelerinde ise Küba'nın A B D Büyükelçisi'nin Kennedy'nin ölümüne sevindiğine dair bir bilgi yer alıyor. Mexico City'de C I A tarafından yapılan izleme ve telefon dinlemelerine dayanan başka bir belgeye göre ise Lee Harvey Oswald yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz altmış üç günü Mexico City'deki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Büyükelçiliğinde konsolos Valery Vladimirovich Kostikov ile görüştü. Daha sonra bir Ekim'de Büyükelçiliği arayan Oswald, kırık dökük bir Rusçayla kendisini ismen tanıttıktan sonra telefondaki görevliye Washington'a telgraf konusunda yeni bir şey olup olmadığını sordu. C I A belgesi adı geçen diplomat Kostikov'un bilinen bir K G B üyesi ve sabotaj ve suikastlerden sorumlu on üçüncü bölümün mensubu olarak tanımlıyor. K G B kayıtlarında ise Lee Harvey Oswald nevrotik bir manyak olarak tanımlanıyor ve Oswald'un Sovyet İstihbarat Teşkilatı'yla hiçbir bağının olmadığı söyleniyor. K G B kendi yaptığı değerlendirmede Dallas bölgesinde örgütlenmiş olan aşırı sağ gruplara dikkat çekiyor. F B I'nin New Orleans ofisi kaynaklı belgeler, büronun bin dokuz yüz altmış üç yılı Ekim ayında, yani suikast öncesinde Oswald'un izini bulmaya çalıştığına işaret ediyor. New Orleans'taki bir F B I ajanı Küba'daki kaynaklara göre Oswald'un izlenmeye değer biri olduğunu ve bu bilgiyi Dallas'taki yetkililere gönderdiğini yazıyor.
Belgede ajan Dallas F B I ofisi için hali hazırda Lee Harvey Oswald'ın yerini tespit etmek için soruşturma yürütüyor diye belirtmiş. Bu arada F B I'da da Oswald'ı öldüren gangster Jack Ruby ile ilgili Dallas polisiyle arasının oldukça iyi olduğuna dair bilgiler var. Evet, Kennedy suikasti bölümünün sonuna geldik. Adım adım e, cinayete giden süreci, sonrasında ortaya atılan spekülasyonları ve komplo teorilerini aktarmaya çalıştım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
President's wife, Jackie Kennedy, was not hurt. She walked into the hospital at her husband's stretcher side. That Governor Connally was shot in the upper left chest, and the first unconfirmed reports say the president was hit in the head. That's an unconfirmed report that the president was hit in the head. Senator Ralph Yarborough burst into tears just a few moments ago. Senator Yarborough said, I saw a Secret Service man sitting on the rear of the presidential car and pounding the car with his hand.